Merhaba Polat Oyunda takipçileri, ben Polat. Bugün yepyeni bir video karşınızdayım. Bugün Turbo Dismount oynuyoruz. Güzel bir oyun, yeni şeyler geldi, araçlar, bölümler neyim. Eskiden bu bölüm vardı. Şimdi birinci bölümden başlıyoruz. Böyle bir araba gelmiş. Eskiden bu vardı. Soru yoktu. Bir tek bu bunlar, bir tane daha araba vardı diye hatırlıyorum yanlış anlamazsam. Motor gelmiş. Tır gelmiş. Bu buş gibi bir şey gelmiş. Motosiklet gelmiş. Araba gelmiş. Amerikan şu ne otobüsü ya, neyse, uzay gemisi gelmiş. Bir tane de yarış arabası gibi bir araba gelmiş. Ben şunu denemek istiyorum. Yok neyse, ilk şununla devam edelim. İlk araba. Şimdi şunu şöyle yaptım mı? Şurayı değiştirip şundan koyacağım. <laughs> Bu nasıl oturmaktır ya? Oturmayı değiştiremiyorum ya. Heh, böyle otur. Heh, böyle otur. Mal. Düşecek. Ah, biliyorum oğlum, düşecek. Aha dedim. Değiştirelim adamımızın şeklini. Oğlum bu adam mal mıdır nedir? Neyse neyse, sen böyle otur en iyisi. Nasıl yapalım? Şunu şöyle yaptım mı? Ve arkadaşlar bu araba çok yavaş, her zamanki gibi. Hiç bir şeye katmamışlar hızımız. Tıra gelince tır da çok hızlı ve de güçlü ve de dayanıklı. Şunu yapalım şöyle. Oba. Git git git. Arkadaşlar hatta önüne gelen her şeyi kırabilir. Bunu hiçbir zaman unutmayınız. Şunu reset yapalım. Diğer arabaya bakalım. Kuş araba gibi bir şey. Şöyle baktım. Lastikleri çok güzel. Yapılmış. Uçuyor mu acaba? Ona bir bakalım. Arkadaşlar bu nasıl bir gidiş? Uçuyormuş gerçekten. Çık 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 çık. Uş. Ve arkadaşlar durmuyor bu araba. Böyle olunca da kazandın. Dismount diyor. Sonra şunu kapa. Böyle. Seyircilere böyle gidelim. Bu neymiş? Şöyle yapalım.
Oba. Arkadaşlar bu leveli anlayamadım ama değiştireceğim. Çünkü her önümüzden araba geliyor. Hadi bakalım bu neymiş? Şöyle gidecekmişiz. Şöyle yapacakmıştık. Motoru bir deneyelim. Motor da beygirli ve güçlü. Şunlara bakalım. Şu hız olsun full. Şurada hız olsun. Şurada bir yavaşlama olsun. Tamam diyelim. Arkadaşlar sesini duyduğunuz gibi çok güçlü bağırıyor araba. Lan önünü kaldırma şimdi. Oy. Oy oy. Oğlum nereye? Ama şuradan dönüş var. Nasıl döneceğiz oraya? Şuradan bir tane yükseklik koyalım. Rampa gibi bir şey. Ben şöyle koyalım. Fulledik. Uhu. Lan niye uçmuyorsun gerizekalı evladım? Arkadaşlar burada motorla geçmek imkansız gibi bir şey. Burada tırı mı denesek ki? Hadi bir tırı deneyelim. Nasıl ki? Şöyle birazcık büyütelim. Görün yolda. Motor bunun hiç ses çıkmıyor arkadaşlar nedense. Yavaş gitme, hızlı yap, hızlı yap. Çok hızlıyız hadi biz. O iş, o iş, o iş, o iş, o iş, o iş, o iş. Git hadi. Çarpacak. İlla bir direğe çarpacak ya. Neyse arkadaşlar, diğer arabaya, diğer bölüme geçelim bence. Bunu da yapamadık. Nedense olmadı. Bu bölüm nasıl? Ben bu bölümü şu arabayla yapmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere öne bir tane hızlandırma koydum. Siz de bence öne bir tane hızlandırma koyun. Oturamıyorsun evladım sen. Kıçına bir şey mi bakıyor? Uyu göbek önünde. Ya şunu zayıflatsam mı ki ya? Şöyle yapalım. Go. Oba, çok hızlı gidiyoruz. Allah. Tır girdi. Arkadaşlar bu motoru mu desem? Yok, şunu da deneyeceğim. Arkadaşlar bu da gördüğünüz üzere böyle.
Şöyle bir hızlı yap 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 git git. Arkadaşlar şu deliğe girmemiz. Oba girdik, tamam. Tamam. 3 hadi 2 1 kazandınız. Şu nasıl bölüm ya? Bakalım. Böyle bir bölüm diyor. Yok, şunu değiştirelim. Yavaşlatma yok mu? Şundan mı koyalım? Drift çeke çeke gidelim. Bu dayanıklı olur ki. Yani. <laughs> İndim. İndim, yes. Yes, ama adam düştü, ondan bir şey. Yeah, kazandık. Kazandık ve arkadaşlar reset yapıp hemen şuradan diğer levele gelelim. Arkadaşlar keşke şey yapaydılar. Level geçince next level yapaydılar. Şunu şöyle yaptık. Uzay gemimizi deneyelim burada. Uzay gemisi de gördüğünüz gibi hızlandırmada nasıl olduğunu bir fikrim yok ama iyi olacağından eminim. Oba arkadaşlar. Oha, yavaş yavaş. Ben bir daha denemek istiyorum. Bazuka atıyor yanlardan arkadaşlar. Burada bir işaret var. Oyunun işareti. Arkadaşlar yaptığımızda hem ateş ediyor hem de nitro. Öyle bir nitro var ki yani şu anda. Baksanıza şuna. Arkadaşlar yani bununla bu bölümü geçemezsiniz. Ve de yarış arabamızı gösterelim. Böyle bir kulistir gibi bir araba. Biz yap. Motosikletle aynı sesteymiş gibi. O iş yavaşla. Yes, kazandık. Şuradan şöyle yapalım hemencik. Şunu kapa. Buradan hız yapacağız ama ben neyle yapmak istiyorum? Bununla yapmak istiyorum yine. Çok hoşuma gitti. Şunun gerisini şöyle yaptım mıdır? Baba merhaba.
Ve yavaştan yapalım. Yavaş yavaş yavaş. Oy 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 oy. Arkadaşlar çok fena. Yemin ederim çok fena. Uzay gemisiyle hız yaptım mı böyle gidiyor. Yani çok eğlenceli bir araç. Arabalar gösterdik. Şimdi çok eğlenceli. Yani arkadaşlar anlatamıyorum. Son bölüm değil tabii ki. Son bölüm değil diye hatırlıyorum. Bunu da uzay gemisiyle yapacağım. Ne yapıyorsun dostum? Arkadaşlar bir şey olacak diye bekledim, olmadı. Şurada bir tane nitro mu taksak ki? Ve aşırı hız yapsın orada. Şöyle mesela. Bir araba geçerse odun uçurur. Oy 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 oy. Yavaş. Arkadaşlar bölüm çok fena. Oraya ben bir tane şeye koyacağım. Uzay gemisini değiştireceğim. Çünkü çok hız yanımızda gerekiyor. Motosikleti deneyelim mi? Yok öyle. Motosikleti deneyelim bir şöyle bir hız yapsın. Bununla yer değiştirebiliyoruz mu? Uhu. Bu arkadaşlar bunu denemek istiyorum. Full yaptık. <laughs> Motosikleti bile sürmeyince deliriyor. Ve hız yap, hız yap dostum hadi. Hop hop drift drift dön dön dön. Dön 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 dön. Allah. Beni bırak sen git. Neyse reset yapalım. Arabayı değiştirelim. Yok. Şuraya play yapalım. Şunu da yapalım. Oy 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 oy. Çok hızlı çok hızlı. Oo. İyi, hadi çarp oraya da şatır.
Kazanmamız gerekiyor çünkü o duvara delince kazanıyoruz. Evet, bildiğim gibi. Neyse arkadaşlar, bölümümüzü burada noktalayalım. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Abonelerim yükseldikçe istediğiniz oyunları oynayacağım. Kendinize iyi bakın.